Bahar'da muhteşem bir bölüm geride bıraktık. Kimler Bahar dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebilir. Merak etmeyin arkadaşlar, Bahar dizisi final yapmıyor ve önümüzdeki sezonda da devam edecek. Biliyorsunuz 16 bölümlük bir Kore yapımı bir diziden esinlenme Türk versiyonu olan Bahar'da tabii ki de 16 bölümden sonra kendi senaryosuyla gidecek. Bakalım 16 bölümden sonra kendi senaryosuyla dizi reytingleri gene bu şekilde yüksek mi olacak? Ben açıkçası Demet Evgar oyunculuğunu bayağı beğeniyorum arkadaşlar ve önümüzdeki bölümlerde de ben açıkçası böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum ve dizinin de reytinglerinde her geçen gün yükseldiğini görüyoruz. Bakalım yeni haftada neler yaşanacak? Bahar Timur'u affedecek mi? Rengi ve Timur arasında neler yaşanacak? Bahar ve Timur'u hiçbir şekilde affetmiyor arkadaşlar. Rengi ve Timur'un arasının da açılacağını görüyoruz önümüzdeki bölümlerde. Çünkü Timur hiçbir şekilde arkadaşlar Rengi'ye karşı değil, aslında Bahar'a karşı kendini affettirmeye çalışacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.